Çok üzgünüm.
Sonunda aynı sofradaydık işte. Bu gecenin böyle bittiğine inanamıyorum.
Ya tamam, hep birlikte ilk gecemizdi. Ama son değil. Bunu telafi edeceğiz.
Bu söylediklerim benim için o kadar değerli ki. Orada yaptığın her şey sana çok yabancı, çok uzak, farkındayım. Ama sen o uzaklara yaklaşmaya çalışırken yaptığın her şey benim için ne demek bilemezsin.
Bana uzak. Ama hayatta en çok sevdiğim şeye yakın onlar. Bu yüzden yaklaşmaya, yakınlaşmaya değer.
Sen bekleme istersen, belki uzun uzun konuşuruz.
Ben burada olacağım. Toplantı biraz uzayabilir. Sen çıkmaya yakın ararsın beni.
Bu iş gündüzleri de almaya başladı yani.
Feriha kısa bir süre. Yeniden toparlanmaya, ayakta durmaya çalışıyoruz.
Siz.
Ekip. Mehmet'ten İhsan Bey'e kadar ekip olarak. Ha, bu arada Mehmet de erken gelecekti.
İyi tamam. Görüşürüz.
Ben biraz yüzüme yağlı boya sürüp geleyim. Kızları korkutmayalım.
Ne oldu ona?
Hayvan herif. Hırsını almak için her yolu deniyor işte.
Korkunç.
O adamın cezasız kalmaması lazım.
Sürpriz mi yaptınız bana?
Ben Feriha'ya diledim. Sana şöyle bir sürpriz yapalım dedik.
Emir, bu işi ancak polis halledebilir. Sen bir şey yapamazsın.
Ben zaten onun yardım alması için elimden geleni yapıyorum. Merak etme. Hadi gel bir şeyler içelim.
Emir buldun mu Ece'yi?
Geldi burada.
Nihayet. Kalkmışsınız. Görüşmek üzere o zaman.
Feriha otursaydık biraz.
Yok, benim okula gitmem lazım.
Konuşurduk.
Hande istiyorsa kalsın.
Peki o zaman akşam...
Sabah. Emir, unuttun herhalde. Sabah geleceksin eve.
Tamam, sabah kahvaltı hazırlarsın o zaman.
Hı. Gelmiyor musun?
Geliyorum.
Feriha.
Emir. Ne oldu?
Kocan seni çok özledi ve kaçırmaya geldi.
Nasıl yani?
E hadi gidiyoruz.
Ama iş.
Ya iş bekler ama bizim acele etmemiz lazım.
İyi, bir şeyler alalım yanımıza.
Ya hayır, alma hiçbir şey. Böyle olduğumuz gibi gidelim.
Ay biz bayağı kaçtık ya, yoldayız.
Hala nereye gidiyoruz diye sormadın ama.
Seninle nereye gittiğimin önemi olmadığı için mi acaba? Ya da senin her yere gidebileceğimden mi?
Hangisi peki?
Hepsi.
Çevirme var.
İyi akşamlar. Ehliyet ve ruhsat lütfen.
İyi akşamlar. Buyurun.
Telefon yok, kimse yok.
Bunu artık daha sık yapacağız. Ve bir daha kimseyi hayatımıza bu kadar sokmayacağız.
Bizden başka kimse.
Araçtan inin.
Ne demek araçtan?
Ne oluyor?
Lütfen inin.
Ne oluyor memur bey?
Bizimle merkeze kadar geliyorsunuz Emir Sarrafoğlu.
Ne oluyor ya?
Hakkınızda narkotik şube tarafından ihbar var. Lütfen zorluk çıkarmayın.
Ne narkotik?
Ne oluyor memur bey?
Bizimle merkeze kadar geliyorsunuz Emir Sarrafoğlu.
Bir dakika, böyle olmaz ama. Bir açıklama istiyorum ben.
Narkotik şubeden aranıyorsunuz. Lütfen zorluk çıkarmayın.
Ne narkotik şubesi ya? Ne demek bu?
Açıklamayı şubede alacaksınız. Buyurun.
Ay saçmalık, bu ne ya?
Araba temiz.
Araba temiz ne demek ya? Ne oluyor?
Beyefendi buyurun, buyurun. Lütfen, lütfen zorluk çıkarmayın.
Ben de geliyorum.
Hayır, sizi araca alamayız hanımefendi.
Emir ben araba kullanmayı bilmiyorum. Ne yapacağım?
Feriha, ya bakın bir yanlışlık var.
Hanımefendiye yardım edin.
Emir!
Feriha?
Daha ne kadar sürecek bu?
Feriha tam sakin ol. Eşimi eve götürür müsünüz lütfen?
Gitmiyorum ben bir yere.
Feriha gerçekten çok kısa sürecek. Git evde bekle.
Burada bekliyorum ben.
Mehmet sağ ol.
Yok canım, bu işin teşekkürü mü olur?
Yarın açarlar kilidi. Sen dinlen. Haberleşiriz.
Babama anlat tamam mı? Merak etmesin. Her şeyin iftira olduğunu anlat ona.
Hadi cümleten geçmiş olsun.
Sana bir domates çorbası yapayım, uyuruz sonra. Ne düşünüyorsun?
Bir şeyleri çözmeye çalışıyorum işte. Her şey o kadar berbattı ki. Adamlar beni öyle bir sorguladılar. Resmen uyuşturucu satıcısı ilan ettiler. Nasıl böyle çözüldü diye düşünüyorum.
Babanla avukat çok uğraştı ama.
Yetmez. Bence hiçbir avukatın da babamın da gücü buna yetmez.
Ya tam oldu bitti, düşünme artık bunları. Benim sana çok ihtiyacım var. Benim de bir sürü şeyi unutmaya ihtiyacım var. Şu okul bitsin de kurtulalım herkesten, her şeyden. Ay açma ne olur.
Avukat olabilir ama.
Ya tamam geri ararsın sonra.
Feriha tanımadığım bir numara. Konuyla ilgili bir şey olabilir. Kısa keseceğim. Efendim?
Geçmiş olsun bir kez daha.
Ne istiyorsun lan sen?
Başına ne geldiğini bilmek ister misin?
Sendin değil mi?
Emir kapat şu telefonu.
Adam gibi söylesene, ben yaptım desene.
Bir saat sonra şirkete bekliyorum.
Emir gitme.
Feriha, bunu o herifin yaptığını biliyoruz değil mi?
Gitmeni istemiyorum Emir.
Ben bunu o herifin yanına bırakamam.
Neyi bırakamazsın ya, neyi? Neyi ispatlamaya çalışıyorsun? Adam istediği şeyi yaptı işte. Yine piyonlarından biri içeri girdi, bitti.
Hiçbir şey ispatlayamasam da o herifi içeri tıktıramasam da benim o herif böyle susup oturmayacağımı bilecek. Efendim anne.
Şimdi babanın yanındaydım. Olanları öğrendim. Gelip seni görmek istiyorum.
Anne ben gayet iyiyim, korkulacak bir şey yok, tamam mı? Bir iftiraydı, çözüldü işte. Daha sonra arayacağım seni.
Annenin korkularıyla ilgilenmedim bile. Neyin hırsı bu Emir? Adam seninle uğraşıyor. Sebebini biliyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Feriha, bunu Ece'ye bağlamayacaksın değil mi?
Bilmiyorum. Sen söyle. Neden her seferinde bu adamın karşısına büyük bir hırsla çıktığını sen söyle.
Feriha, ben kendini dünyanın hakimi sanan zavallı bir serseri papuç bırakmam. Eğer sen bunun altında başka bir sebep arıyorsan beni ne kadar tanıdığını bir daha düşün.
Sen beni ne kadar tanıdığını bir daha düşün. Sen eski sevgilinin eski sevgilisiyle kör dövüşüne giderken evde bekleyecek biri miyim ben? Ciğeri beş para etmez bir adamın yaptıklarını kaldıramıyorsun. Kendi gücünü ispatlamak için beni yok sayıyorsun.
Feriha, ben seni yok saymıyorum. Görüyorum ne kadar endişelendiğini. Ama ben başlatmadım bu savaşı, biliyorsun.
Senin savaşın babanlaydı Emir. Kral veliahta karşı. Hatırlıyor musun? Mücadelen onunlaydı. Eski sevgilinin mafya belasıyla değil.
Bu savaşı ben başlatmadım. Böyle saklanmakla silmekle de bu savaşı bitiremem. Bulaşmamak çözüm olsaydı inan bana senin için bulaşmazdım. Bu benim hırsımla ilgili bir şey de değil.